Kiliseye basmayacaksın, havra yıkmayacaksın, papaz öldürmeyeceksin, haham öldürmeyeceksin. 1400 sene önce Hazreti Peygamber'in koyduğu kurallar, Hazreti Ali bu kuralları Kudüs'e girer, Hazreti Ali bu kuralları Mekke'ye girerken ilan ediyordu. Bağları yakmayacaksın, hayvanları telef etmeyeceksin, çocuklara dokunmayacaksın, kadınlara dokunmayacaksın, silah tutmayana dokunmayacaksın, evine gitmeyene, gidene dokunmayacaksın, Kabe'ye sığınana dokunmayacaksınız. 1400 sene önce bugün insanlığın yüzünü kızartacak kadar akli, vicdani bir prensiple Mekke-i Mükerreme'ye giriyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam etrafındaki sahabeyle beraber. Onun için yüz kızartmayacak bir zafer fetihtir. Yüz kızartacak bir zafer fetih değildir İslam'a göre. Bu nedenle de اِذَا جَاءَ اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُب۪ينًا. Bundan çok önce inmiş, bu sureden önce inmiş Fetih suresinin ilk ayetlerinden biri değil mi? İnna fetahna leke fethan mubina. Sana apaçık bir fetih ve büyük bir fetih nasip ettik Muhammed. Ona vaktim olsa söyleyeceğim. O iki fetih arasında bir, yani Hazreti Peygamber peygamberliğinin Medine'sinin daha doğrusu 6. yılında Mekke'ye girmek istiyor. Hac yapmak için, umre yapmak için 1500 kişiyle beraber sokmuyorlar Mekke'ye onu. Hudeybiye Barışı oluyor, meşhur Hudeybiye Barışı. O barıştan, hani aslında mağlubiyet gibi görülen o barıştan Hazreti Peygamber döndüğü zaman Medine'ye sahabi küskün, Peygamberin hayatında en zorlandığı günlerden biridir. Ama iniyor ayet-i kerime Mekke'nin Medine arasındaki yolun ortasında İnna fetahna leke fethan mubina. Sana apaçık bir fetih indirdik diyor. Vaktim gelse, vaktim kalırsa ona da temas etmeye gayret edeceğim inşallah efendim. Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde, peki Allah'ın yardımı ne zaman olur? Kalbini temiz tuttuğun zaman, Allah rızasını gözettiğin zaman, zulme razı olmadığın zaman, zalime payanda olmadığın zaman Allah'ın yardımı öyle gelir. Yoksa Cenab-ı Allah'ın yardım gibi gördüğün şeyi istidraca dönüşebilir.